Farklı bir şey yapınca direkt salıyor.
Crossfire'ı kullanmasan
Discord kapanırsa diye korkuyorum. Yoksa okey de.
evet. Şeyden gelirsin.
Bana gelenler.
Google'dan.
2 vs 1.
Takıldı ya.
<laughs> Sonradan koşan yerdeki adama takıldı amına koyayım. <laughs> Ay çok iyi olay. Sana değil değil mi?
Yok. Ama şöyle.
Önündeki 3 katlıya çıksam vurabilir miyim acaba? Çatısından. Bizi biliyor. Burada oğlum adam. Ve bizi biliyor. Ne kaldı?
Arada mı?
Ha. Ne kaldı bombayla?
Karşı nokta var. Oynadım ya.
Bağlanalım mı lan? Kuşluğuna.
Çatıya çıkıyorum.
Tamam. En sonda vurdum kanka.
Tamam.
Ona da vurduk. Az. Kilimi çekti ya.
Patla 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 patla.
Vibe. KNT kompansatör var alırsan.
Ben fullüm şu an. Evet bana sadece biraz vursana ya. 100 can basayım da bari o da bitsin. Az kalsın.
Direkt bir tane kit bas bitsin ya. Mermi aldım tamam mı ben? Nate'leri var mı? Bu arada çok harcadım ben çünkü.
Var var.
Okey. 2 numara.
Kapı kapalı.
Direkt bodozlama da alacağım kanka alt katına. Planörmüş lan. Ben de diyorum nereden geliyor bu ses? Planör fight'ı değil mi?
Ahmet dede ha. Dede ha. İki tane sana.
Bir tane daha yedi. Tamam. Lan 80 tane mermim kaldı. Ben niye harcadım bunu?
Ne mermim var istiyorsun.
5.56.
Alt katta var.
Tamam.
Çok yedi ha o. Araba geldi.
Ya bir tane de ben vurabilirim. Tamam 5.56 geldi. Eyvallah. Güzel düşündün. 8x'leri var. Kanka o kadar 5.56 var ki. Hepsini içeri taşıyacağım Ahmet. Hepsini içeriye taşıyacağım. Hatta kitleri de taşıyacağım kanka.
Her şey taşıma ya. Adamlardan muhtarlık nasıl ya? <laughs> Arabayı da çekeceğim ben.
<laughs> İyi olurdu ha bu arada. Tamam çek. Bombaları da çekeceğim.
Peş peşe sıra yaptım lan sen.
Yapıyorsun bu işi Fuat abi.
Çok mermiler var mı? Ona göre sıkacağım.
Kanka sen bak bakayım şuraya neler var burada bir. Şuraya bir bak yani.
Eve bize verecek. Bu evde bitecek oyun. Anasını avradını sikeyim.
Kaskını da çekeceğim kanka buraya. <laughs> Kask yelek hepsini çekeceğim.
Tamam çekmeyebilirsin Ahmet.
Ciddi misin? Amına koyayım kanka ya. Neyse gittiği yere kadar buradan oynarız.
Aynen.
Yelek 3 var 70 canlı, onu almayacağım.
Ben yelek için yelek varsa bu da ben bir tane yelek alayım ya.
Al al al.
Varmış, tamam.
O siktir, aşağıda hook varmış lan. Aldım o.
Ne vardı sende?
M4. Bir dakika dur, o kadar fazla bir şey aldık ki çıkarken bombalar almayı unutacağım bir saniye. Şu kadar smoke alsak. Şu molly'yi alsak. Tekerimizi mi aldı o?
Alamaz ki o. Garajda bir tane daha araba varmış.
Ha onu alsın ya, onda sorun yok. Arkadan adamlar gelecek. Burada. Buggy geliyor.
Siz çok büyük şanslısınız ya. Yemin ediyorum var ya.
Tepe denedi bana.
Ben onları deniyorum.
Tepe body shot'lı.
Beyaz kostümlüsünü HS attım herhalde.
Planör kalkıyor.
Kalkmıyor lan planı.
Ben kalktı, kalkamadı şurada bir yerde. Burada bir yerde tam işaretinde. Ben geçeyim şuraya dur. Ha bak kaldırmaya çalışıyor tekrar.
O planlar değil, farklı planlar kaldırıyor.
Bizim buradan geçin lan. Kaza yaptı. Niye yaptı o? Bir body shot'lı.
İki takım var orada.
Teker alabiliyor muyum? Aldım.
Alandayız Samet bir şekilde.
Devam edelim bence bir tur daha burada. Ya bir infom var kanka. Hatırlıyor musun? Şurada Kar 98'ler vardı. Onlar ne yaptı anlamadım. Bu arabalılar mı acaba onlar?
Kim?
KNT'leri vardı. Şey tepede.
Onlar.
Tamam. Şu köprünün başı boş olsaydı daha iyiydi de.
Ben aslında oraya geçmek istiyorum ha Samet, biliyor musun? Oraya işaretlemiştim.
Helal lan Muhammed, çok iyi sprey attın. Gördüm. Hit attın değil mi? Yanlış görmedim.
Ben vurdum. Nasıl gidiyor ayıplarım ya? <laughs>
Buggy geliyor. Tam bize doğru.
Olay ya.
Sağ köprüden mi gidecek? Aynen. Ne oldu lan? Kaza yaptı. Öldü. Adam var burada.
Adamlar burada.
Ağaçta sıkıştı bir tanesi. Başkası darlıyor onu. Bunu görmüyorum. Bende yok. Gördüm.
Burada.
Kanka bu ağaçta kay. Haberin olsun.
Atladın mı sen?
Ben de naklamadım. Adamlar nakladı. Şimdi nakladı.
O mantara mı geçecek Samet lan? Sen geç istersen mantara, ben de geleyim.
Bir dakika. Dur bakayım. Bize doğru araba geliyor.
Arabam var.
Bak et çattı galiba. 6 asist oldu. Sıçacağım şimdi.
Onlar vurdular Samet. Burada.
Vallahi açım yok kanka. Aşağıdan 556 almam lazım.
Kulübeye geçebilirsin ha.
Dur.
Kulübeye geç istesen.
Tamam dur. Tamam.
Ben buradan seni koruyorum.
Bir mermi yeleğimi falan alayım.
Onlar yaklaştı mı?
Gideyim. Aldım arabadan birini. Ah burada yelek de varmış. Güzel. Kimseyi görmüyorum.
Burada Samet.
Gördüm. Nak.
Aynı yer.
Gördüm.
Ağaç.
Aa. Eğilemedim kanka ya.
Öldü Samet, geliyorum sana.
Oyun alanına düştü. Koş. İlk düşüşüm. Yok ikinci düşüşüm.
İkinci katta mısın?
Hmm. Aynen aynen. Gel direkt.
Kaç tane beşer, kaç bunda da vardır ya şimdi.
160 tane var. Tamir kitim var ha.
Vurdum adama, yasa attım. Çektiler.
Tamir kitini basayım mı? Bekler miyiz?
Bas.
5 saniye.
Hazırım ben.
Okey.
Hadi gidelim gel.
Hemen kit alıp geliyorum. En altta kit var. Nade de varmış.
Burada da var bak.
Niye nade'i alamadım lan? Tamam siktir et, smoke'tan alamamışım. Smoke daha önemli. Sağdan mı soldan mı?
Köprüden köprü. Sağdakinden git ya. Hemen sola dön bence.
Yapacağım. Burası nasıl?
Buradan sıkıyor aynen. Evde adam var.
Lan evde adam var daha. Gördüm. Duvarda. 5 saniye alandan koşarak gelecek. Direkt heal'a oturuyorum. Onlar mı bombayı yiyor?
Hemen hemen hemen. Tutsana direkt, tutsana direkt. Ağaçta burada bu arada. Smoke masa atsana bir tane.
Nerede adam?
O ağaçta bir tane herhalde Samet.
Alan dışı orası. Öldü mü lan yoksa bu? Yo, 12 kişi var hala. Bomba falan geliyor lan. Bunda herhalde.
Evet orada orada %100 orada.
Alan bombam var. Zorlayayım mı onu bir? Zorladım.
En sondaki ağaç.
Tamam. Bombam kötü gitti o zaman kanka. Güzel nak. Bir de bu taraftaydı.
Solda bak öyle.
Az daha ölüyordum. Buraya doğru hareketlenmişti. Hala smoke içerisinde, evet. Yollar aç. Headshot'lı. Uzak desteğindeyim ama ben sana. Nakını mı çektin sen?
Ben arkamı çektim de. Hemen geleceğim.
Gel. 20 saniyemiz var.
Muhammed gel evlere kafa atalım.
Evler mi öldürdün?
Ben aynen iki takımı öldürdüm. Evleri değil, şu tarafı öldürdüm ben. İki kişi de benim işaretimdeki binada. Şeyde açıkta, haberin olsun. O yüzden geçebiliriz evlere direkt.
Mehmet şu saraya geçecek istiyorsan. Ya da sen bilirsin.
Gel bakalım.
Evlerde infon yoksa şeyse temizliyorsa. Evet böyle çıkmaz bu araç. Yine çıkmaz.
Anasının nikahı.
Farkında dur bence.
Öyle yapacağım.
Evet oradan bakıyor. S7.
Tamam. Solumuz var, unutma solu. Headshot'lı.
Gel gidelim gel gidelim gel. Ama dikkat et.
Nak. Nakım geldi. Bir nak.
İkisi de öldü.
Dışarıdan bir tane nak.
Yani mi?
Burada. Aynen.
Lan sana nasıl çarptı?
Harbi mi? En sağdan oynayacağım kanka. Beklesene beni bir.
Akı çektim.
Tamam.
Yanında geliyorum.
Kaç tane flash'ın var? Circle'ında çünkü.
Yok hiçbir şey. Eve girelim.
Buraya bomba yeme ihtimalimiz var ya. Biraz geri çekileceğim, dur.
Eve git buradakinden smoke. Ev alanda da. Samet evin içine bir tane şey atayım. Alan bombası.
Çok güzel olur biliyor musun? İnanılmaz güzel olur o, <laughs> biliyor musun?
C4'üm de vardı ha bu arada.
Ne?
C4 de vardı. Bravo.
C4'te mi vardı? <laughs> Umarım bir aksilik yoktur YouTube. Ağzına tükürdük çünkü heriflerin. Kaç? 16.